Özak işçileri başta olmak üzere ülkenin dört bir yanında direnen işçilere selamlarımızı göndermek, mücadeleyi büyütmek için buradayız. Özelde Özak işçileriyle ilgili düzenlemek istediğimiz basının açıklamasını sizlerle paylaşmak üzere dönem sözcümüz Büro Emekçileri Sendikası Şube Başkanı arkadaşımız Yeliz Kastarlı'ya mikrofonu veriyorum.
Değerli basın emekçileri, değerli Kocaeli halkı, Özak Tekstil işçileri yalnız değildir. Urfa'da bulunan Özak Tekstil işçileri, üyesi oldukları sarı sendika olan Öziplik İş'ten hiçbir haklarını aramadıkları, üyelerine sahip çıkmadıkları, işveren temsilcisi gibi davranarak işçiler üzerinde baskı kurdukları, kadın işçilere mobbing uyguladıkları, baskı ve mobbinge karşı çıkan bir işçinin işveren ve sarı sendika işbirliğiyle işten atılması sonrası susarak, susarsak sıra bize de gelecek diyerek yedi yüz işçisinin önce beş yüzü, daha da, daha sonra da tamamı patron işbirlikçisi Sarı Sendika Öziplik İş Sendikası'ndan istifa ederek Bir Tek Sen Sendikası'na üye oldular. Anayasal hak olan sendika seçme özgürlüğünü kullanan işçiler on dokuz gündür tüm baskılara rağmen yılmadan direniyor, mücadele ediyor. Talepleri sendika seçme hakkına saygı duyulması, atılan işçilerin işe geri alınması, direnişte geçen sürede uğradıkları maddi zararların karşılanmasıdır.
Özak işçisi yalnız değildir. Özak işçisi yalnız değildir.